Bursa polisi, bankalardan kredi çekme vaadiyle vatandaşları dolandıran yirmi kişiyi gözaltına aldı. Vurgunun boyutu yirmi milyon lira. Polis ekipleri, banka aracılığıyla vatandaşları dolandıran şüphelilere yönelik geniş kapsamlı çalışma başlattı. Bankalarda tanıdıkları vasıtasıyla uygun oranda yüksek meblağlı kredi çıkartacaklarını iddia edip, vatandaşları yirmi milyon lira dolandıran şebeke takibe alındı. Ekiplerin radarına takılan şüpheliler, savcılık koordinesindeki teknik ve fizik takip sonrası gözaltına alındı. Şüphelilerin sosyal medyada, kredi danışmanlığı adı altında paylaşımlar yaparak, mağdur kişiler adına çektikleri para ile elektronik eşya alıp, kullanılmış olarak piyasaya sürerek haksız kazanç elde ettiği öğrenildi. Polis, Bursa başta olmak üzere İstanbul, İzmir, Tekirdağ, Antalya, Muğla ve Mardin'de yirmi kişiyi gözaltına aldı.